Babamı gördün mü?
Bekçisi miyim be ben senin babanın? Nereden bileceğim senin baban nerede? Bana ne senin babandan?
Ama belki görmüşsündür diye.
Ahmet!
Korkma, bir şey yapmadık çocuğuna, yemedik.
Öyle bir şey düşünmedim zaten.
Sen niye babam kızgın kızgın bağırıyorsun ki?
Senin baban yalancının teki de o yüzden.
Hiç de bile babam yalancının teki değil.
Tamam, tamam oğlum sen karışma.
Babacıkla sevgili oğlucuğunu yalnız bırakayım ben. Kaldıkça midem bulanıyor.
Sen bekle beni burada. Nergis.
Dokunma bana.
Biliyorum kızgınsın bana. Konuşmak istiyorum ama seninle.
Ne konuşacağım seninle ben be? Sesini bile duymak istemiyorum.
Nergis.
Ne konuşacağız biz seninle? Bizi nasıl terk ettiğini, bütün dünyamı nasıl başıma yıktığını. Bunları mı anlatacaksın bana?
Nergis lütfen yapma böyle.
Sen anlatsan da ben dinlemek istemiyorum zaten artık.
Nergis.
Yalanlarını yeni çocuğuna sakla.
Nergis.
Biraz da onu mahvet.
Yapma böyle. Lütfen, lütfen yap.
Nergis. Bırak, sakın dokunma, sakın.
Asiye Bey konuşmak istiyorum. Ya bir izin verin.
Çok kızdığını biliyorum Nedret. Ama bunun artık olması gerekiyordu.
Çocuklarıma rezil ettin beni.
Yeterince o çocuğun vebalini almadık mı Nedret? Onca yıl bu vicdan azabıyla yaşamak benim için kolay mıydı sanıyorsun?
O çocuk senin günahın Harun. Benim değil. Senin vebalin.
Evet, doğru. Benim hatam. Ama onu bu konakta görmek istemiyorum. Ya o ya biz diyen de sendin. Senin yüzünden yıllarca başkasını anası babası sandı o çocuk.
Umurumda bile değil. Müştemilatta kalmasına bile çok zor katlandım ben. Olmaz Harun. Onu benim çocuklarımla bir tutamazsın.
Bunca yıldır sadece sana olan saygımdan hak ettiklerinden mahrum yaşadı o çocuk. Müştemilatta, hizmetlilerle. Mahir benim oğlum Nedret. Bunu kabul et artık.